Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm muhterem kardeşlerim. Allah-u Teala Hazretleri nasip ederse bugünden itibaren Kur'an öğreniyorum derslerimize Fetih Suresi ile devam edeceğiz. Ee, yine sizin e, okumamızı, birlikte okumamızı, çalışmamızı istediğiniz sayfa veya sure var ise onu da yorumlar bölümünde belirtirseniz Fetih Suresi'nden sonra veya aciliyeti varsa arada o sayfa veya sureyi de birlikte çalışabiliriz. Suretül Fethi, Fetih Suresi, Fethin Suresi veya Sure-i Fetih, Medeniyetün, medenidir yani hicretten sonra nazil olmuş bir suredir. Ve hiye o tis'un ve işrune ayet. Ee, Sure-i Fetih yirmi dokuz, yirmi dokuz ayeti celiledir. Tabi elimizdeki e, mushaflara göre. Bunu belirtiyorum. Neden? Hani diğer mushaflara bakmadım. Diğer kıraat rivayetlerine. E, numaralandırmaların, ayet numaralandırmalarının e, farklılık gösterebileceğini daha evvelki derslerimizde işlemiş, konuşmuş idik. Ayetler değişmez. E, bir kez daha hatırlatayım. Belki hani daha önceki derslerimizi dinlemeyen kardeşlerimiz vardır. Faraza söylüyorum buradakini. E, Fatiha suresindeki ihtilaf gibi düşünün. Bismillahirrahmanirrahim birinci ayet. İnna fetahna leke fethan mubina ikinci ayet diye devam ettiğinde ne olurdu Fetih suresi? Diğer numaralar, diğer ayet sonları aynı olsa otuz ayet olurdu. Ay, aslında ayetlerde bir artış veya eksilme var mı? Yok. Numaralandırmadaki farklılıktan kaynaklanır bu. Veya tam tersini düşünün. İnna fetahna leke fethan mubinen liyaghfira lekallahu ma teqaddeme min zenbike ve ma teahhara ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıratan müstakima. Bir. Alta doğru devam edecek. Ve yansurakallahu nasran aziza huvellezî enzele sekînete fî kulûbil mu'minîne liyezdâdû îmânen ma'a îmânihim ve lillâhi cunûdus semâvâti vel ard ve kânallâhu alîmen hakîmâ. İki diye devam etseydi numaralandırma, o zaman ne olacaktı? E, Fetih Suresi mesela yirmi beş ayet olacaktı. Bakın ayet sayısında aslında eksilme veya artma yok.
E, ayet sonu olarak belirlenen ve numara konulan yerlerdeki farklılıklardan kaynaklıdır bu. E, ayet sayılarındaki e, artış veya eksilme diye bir kez daha onu hatırlatmış olalım. Şimdi Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İnna idgam me'al gunne veya e, özelliklerini taşıması sebebiyle idgam misleyn me'al gunne de denilirse yanlış değil. Harfi meddimiz var. Meddi tabii çünkü peşinden sebebi med gelmiyor. Fetehna, yine H harfinin mahrecine dikkat e, ve meddi tabii. Leke fethannu derken ne var? İdgam me'al gunne. Sakin nundan sonra yemnu harflerinden mim gelmiş. Ondan dolayı idgam ediyoruz gunne ile beraber. Yani sesi genzimizden getirerek. Mubinen aslında. Şurada meddi tabimiz var. Unutmadan onu söyleyelim. Sonra da burada vakfedersek meddi tabi var. Nasıl vakfedeceğiz burada? Mubine. Sondaki sakin nunu kaldıracağız. Tenvinin sonunda sakin bir nun var okuş esnasında biliyorsunuz. O nunu kaldırdığımızda ne kalacak geriye? Harfi med ve fetha var. Ha, nunun fethası ve onu çeken bir elif var. Mubina diye durulur burada. Böyle durduğumuz takdirde harfi med var. Ama bağlarsak mubinen liyagfira leke. O zaman burada bir şey kalmıyor harfi meddi tabiden. Ne oluyor? İdgam bila gunne. İdgam bila gunne. Bila gunne harflerinden lam olduğu için. Peki nasıl okuyalım burayı? Mubina fethan mubina leke fethan mubina fetehna leke fethan mubina İnna fetehna leke fethan mubina şeklinde bu ilk ayet-i kerimeyi birkaç defa tekrar edelim lütfen. Li yagfira leke. Li yagfira leke. Ra'ya dikkat. Li yagfire leke gibi incelmesin bu. Lekellahu. Lafzayı celilin lamı kalın olur. Kendisinden önceki hareke fetha yani üstün olduğu takdirde lekellahu gibi okunmaz. Lekellahu Ma meddi tabi. Meddi tabileri söylemesem acaba e, eksik mi bırakmış oluruz? Ma teqaddeme. Ha şunları mesela ihtiyaç duymuyorum. Çünkü zaten şeddeden dolayı e, burayı idgam misleyn var diye söylememe veya işte e, şeddeli dal var diye söylememe hacet var mı bilmiyorum. İhtiyaç oluyorsa yazarsanız onları da belirtirim. Ma teqaddeme min ze derken ihfamız var. Zembike derken sakin nunumuz e, iklap harfi ba ile karşılaşmış. O yüzden bunu halis mim olarak okuyoruz. Zembike ve ma meddi tabi teehhara te teahhara olmayacak ama a değil e teehhara ve yutimme şeddeli mimimiz var. Ne demek bu? Bir tane sakin, bir tane de harekeli mim peş peşe gelmiş. E, dolayısıyla idgam misleyn me'al gunne. Dolayısıyla ve yutimme ve yutimme. Ha, bakın Arapça konuşurken bu kaideler yok ha. Veya hadis-i şerif okurken veya Arapça herhangi bir metin, fıkıh, tefsir, gazete okurken bu kaideler yok. Bunlar Kur'an tilavetiyle alakalı. Yani normal bir metin okurken bir Arap وَمَا تَأَخَّرَ dese de biz ona itiraz etmeyiz. Kur'an tilavetinde bu harflerin seslerine, sıfatlarına, işte tecvid kuralları, diğer tecvid kurallarına, sesler, mahreçler zaten tecvidin konusudur. Diğer tecvid kurallarına uyulmasını sadece Kur'an tilavetinde istenilir. Ve yutimme, yani hadis okuyorsanız şeddeli bir mim de e, bu şekilde bir hareket yapma, yapamazsınız. Yani tuhaf olur. Çünkü Kur'an tilaveti değil o. Ni'metehu zamirde med edeceğiz. Ayna dikkat. Nikmetehu gibi kafa veya ni'metehu gibi gayna meyleden bir ses olmasın lütfen. Ni'metehu aleyke aleyke ya harfi kaybolmasın arada. Ve yehdiyeke ve yeh ve yeh ve yehdiyeke siratan meddi tabimiz var. Siratan, siratan lütfen okumayın. Yani bu harfin kalkale özelliği var. Hiçbir şey bilmesek, hani tecvidle veya harflerin sıfatlarıyla ilgili kalkale sıfatı var. O sıfat sira, e, siratan derken Böyle bir özellik kalmıyor harfte. Dolayısıyla lütfen bunu sıradan diye okuyalım. Ha peşinden mim geldiği için de idgam meal gunnemizi yapalım. Sıradan, sıradan şeklinde. Müstakime vakfettiğimiz için müstakime, gı, gıma gibi, yani ı olmasın bu. I, i harfin kendi sesi çıkacak ama harekesi esre, yani i. I, müstakime vakfettiğimiz için burayı da meddi tabi ile bitiriyoruz. Devam etseydik, yani vasletseydik müstakimen ve diye idgam meal gunne yapacaktık. Şimdi toplayalım geriye doğru ayetimizi. <clears throat> Müstakime, sıradan müstakime ve yehdiyeke sıradan müstakime. Aleyke ve yehdiyeke sıradan müstakime. Ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıradan müstakime. Ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıradan müstakime. Ve mâ teakhkhara ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıradan müstakime. Min zenbike ve mâ teakhkhara ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıradan müstakime. Ma teqaddeme min zenbike ve ma teakhkhara ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıradan müstakime. Liyaghfira lekallahu ma teqaddeme min zenbike ve ma teakhkhara ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıradan müstakima şeklinde çalışabiliriz. Kusurumuz olduysa affola.
Allah zihin açıklığı versin. Allah'ım kendisinin razı olduğu amellere cümlemizi muvaffak eylesin ve razı olduğu kullarla hem dünyada hem de ahirette beraber eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.